Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İki tane halka arz geldi. S P K bülteni çok geç yayınladı. Normalde perşembe günü yayınlardı ama bu sefer bülteni cuma günü, hatta cumartesi, cumayı cumartesi bağlayan gece yayınladı. Çok geç geldi ama, e, süper iki tane haber, iki tane halka arz yayınlandı. Harika iki tane firma geldi arkadaşlar. Birlik Varlık Yönetimi altı milyon bedelli, altı milyon mevcut pay satışı olmak üzere on iki milyon toplam, e, halka arz edilecek lot miktarı on dört mi-, on dört lira yirmi kuruştan halka arz edilecek. Toplamda yüz yetmiş milyon halka arz büyüklüğü var. Birikim Varlık Yönetimi eşit dağıtım yöntemine göre yapılacak arkadaşlar. Ancak burada, e, yurt içi bireysel, yurt içi kurumsal yatırımcılar ve yurt dışı kurumsal yatırımcılar olarak üç tane, e, dağıtım şekli var. Yani üç şekilde, e, ayrım yapılmış. Yani tamamen eşit değil. E, tahsisat oranları yurt içi bireysel yatırımcılar, yurt dışı kurumsal yatırımcılar ve bireysel yatırımcılar olmak üzere üçe ayrılmış. yüz yetmiş milyonluk büyüklüğü var. E, hayırlı olsun diyelim. Diğer halka arzımızın büyüklüğü ise dört yüz elli milyon. Diğer halka arzda gördüğünüz gibi mevcut sermaye iki yüz yirmi milyon, iki yüz kırk dört milyon yedi yüz elli bin liraya çıkıyor. Bedelli sermaye arttırımı yirmi dört milyon yedi yüz elli bin lira. Bedelli sermaye arttırımı, mevcut pay satışı, ortakların pay satışı ise yirmi dört milyon yedi yüz elli de mevcut ortaklar payını satacak. Bu da dört yüz elli milyon dokuz lira on kuruştan halka arz olacak. dört yüz elli milyon bir halka arz büyüklüğü var. E, platform turizm taşımacılık tamamen eşit. Herhangi bir yatırımcı grubuna bir tahsisat yok. Birikim varlık yönetiminde üç tane yatırımcı grubuna tahsisat yapılmış ama platform turizm taşımacılıkta herhangi bir, e, e, yatırımcı grubuna tahsisat olmadığı için, e, daha iyi, daha güzel, daha fazla lot geleceğini tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi taslak izahnamede dağıtım ve tahsis planı herhangi bir, e, tahsis planı yapılmamış. E, herhangi halka arza yatırımcılara tahsis ve dağıtım esasları ise herhangi bir yatırımcı grubuna tahsisat yapılmayacaktır şeklinde açıklanmış. Tabi bunlar taslak izahnameler. Şimdilik bunlar taslak izahnamelere göre. Çünkü S P K onaylı izahnamede, e, dağıtım şekli oransala dönüşebiliyor. E, burada da açık kapı bırakalım. Kesinlikle eşit olacak diye bir kural yok. S P K onaylı izahnamede bu değişebilir. Her iki şirket de güzel, bunları inceleyeceğim. Hafta sonu halka arz bilgilendirmesi, halka arz videosu çekeceğiz. Şirketin finansallarına bakacağız.
Şirketlerin, her iki şirketin genel durumuna bakacağız. E, borsadaki benzer şirketlerle karşılaştırmasını yapacağız arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.